Merhaba arkadaşlar, yeni bir televizyon kanalı frekansını sizinle paylaşacağım. Can Tanrıyer'in kanalı, magazin ve sosyal kanalı da yeni açılıyor. Ee, yani e, birkaç ay olmuş açılalı. Frekans bilgilerini şimdi sizinle paylaşıyorum. Nasıl ayarlanacak? Normal cihazlarda kuruluma geliyorsunuz. Manuel kanal arama. Manuel kanal aramada on iki bin sıfır seksen üç, on iki bin sıfır seksen üç, yatay on üç bin yedi yüz elli, on üç bin yedi yüz elli. Evet, sinyal seviyesi geldi. Ee, uydu TürkSat frekans on iki bin sıfır seksen üç, polarite yatay, yani H harfi, sembol on üç bin yedi yüz elli, eğlence magazin kanalı Uçan Kuş. Kanal tarıyoruz. Frekanstaki kanallar dökülüyor. Görüldüğü gibi Uçan Kuş en üstte, T R T'nin okul kanallarıyla beraber yayın geliyor. Ve yayının açılmasını bekliyoruz. Uçan Kuş H D T V. Test yayını olduğu için e, haberlerde canlı yayın falan var ama e, yakın zamanda yakın programlar gelecek. Hemen hemen tüm ünlüleri burada görme şansınız olacak.